Taşkent'e gidelim şimdi. Bakalım Özbekistan'da neler yaşanıyor. Şahrukbek Alimov Taşkent'te karşımızda. İhracatçılara verilen o teşvikler, destekler son derece önemli. Buna ilişkin bir gelişme de var. Ayrıntılar alalım senden.
Evet, Avrupa Güvenlik ve İşbirliği Teşkilatı ve aynı zamanda İsviçre Dışişleri Bakanı Ann Linde Özbekistan'da bulunuyor. Resmi ziyaretle Özbekistan'a geldi. Dün akşam saatlerinde Özbekistan'a ulaştı ve bugün resmi görüşmeler devam edecek. Özbekistan Senatosu Başkanı ve Özbekistan Dışişleri Bakanlığı ile görüşmeler olacak ve ondan sonra Cumhurbaşkanı ile görüşme olacağı da basın sözcüsü tarafından iletildi. Ama kesin saati belli değil ve iki günlük ziyaret kapsamında Cumhurbaşkanı ile de görüşme olacak. Görüşmelerde, tüm bu görüşmelerde Özbekistan ve Avrupa Birliği işbirliği konusunda bir takım fikir alışverişinde bulunacak. Ayrıca İsveç ve Özbekistan arasındaki ilişkileri de güçlendirmeye yönelik bir takım adımlar atılacak diye düşünüyoruz. Ve bu arada şunu da hatırlatalım. 10 Nisan'dan itibaren Özbekistan'dan Avrupa'ya ihraç edilecek mallar Avrupa Birliği'nde GSP Plus tercihli ticaret uygulaması kullanılmaya başlıyor. Yani Özbekistan'dan gidecek mallar bir takım tercihli imtiyazlardan kullanılarak Avrupa'ya ulaşacak ve Özbekistan bu imtiyaza, bu uygulamaya alınan 9 ülkeden birisi olarak Özbekistan'da artık söyleyebiliriz. Öte yandan yerel ihracatçılar için Özbekistan devleti tarafından bir takım teşvikler veriliyor ki daha önce Yatırım ve Dış Ticaret Bakanlığı'nın Rusya'da ve diğer ülkelerde bir şubesi olacağında, bir birimi olacağını da söylemiştik. Şimdi yerel ihracatçılar için devlet tarafından destek veriliyor. Mesela yurt dışındaki fuarlara ve yurt dışında ofis ve diğer tanıtım etkinliklerine katılan şirketler için devlet tarafından bir takım destekler verilecek ve bu destekler için bir yıllık 100 bin dolarlık bir bütçe ayrılmış ve devlet bütçesinden alınan bu destek yıl boyunca fuarlara ve yurt dışındaki her türlü etkinliklere katılan şirketlere verilecek. Öte yandan Covid vakalarına gelecek olursak, Covid vakalarında durum gittikçe artıyor, vaka sayıları artıyor. 212'ye ulaştı toplam vaka sayısı ve 175 kişi son 24 saat içerisinde taburcu oldu. Şu anda ülkede 1605 kişi koronavirüsten tedavi görüyor. Şunu da hatırlatalım, Özbekistan'da aşılama işlemi devam ediyor. Özbekistan'ın vilayetleri ve şehir merkezlerinde aşılama işlemleri devam ediyor ve şu ana kadar 1 Nisan'dan itibaren 256 binden fazla vatandaş aşı oldu ve bu aşı ay sonuna kadar büyük rakamlara ulaşacağını da düşünüyoruz ve sözü tekrar size bırakıyoruz.
Evet, Taşkent'ten de aldık bilgileri.